Merhaba sevgili mutfak dostları. Ee, derneğimizin, e, Mutfak Dostları Derneği'nin Mutfak Dostu söyleşilerinde bugün konuğumuz son zamanda Üretme Tüket isimli kitabıyla büyük ilgi çeken gazeteci, yazar dostumuz Ali Ekber Yıldırım. Ali Ekber merhaba, hoş geldin Mutfak Dostları Söyleşisi'ne.
Merhaba, merhaba. Evet. Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bu kitap benim elimde şimdi beşinci baskısını yaptı galiba, öyle mi? Daha da gitti ileri galiba.
Ee, altı da altı da çıktı ama pandemiden dolayı bana da altıncı baskı henüz gelmedi ama gelecek, evet.
Altıncı baskıda oldu. Henüz ulaşmadı. Ben bunu e, köşemde de bahsetmiştim.
Evet, evet,
Çok değerli, e, çok önemli bir e, işe hizmet etti yaptığın iş.
evet,
Tabii biz mutfak dostları olarak bunu çok önemsiyoruz, yapılan bu tür girişimleri.
evet.
Hakikaten e, tarım olmadan bir şey olmuyor galiba, değil mi? Önce o soruyla başlayalım.
Evet. Tabii ki yani özellikle bu e, koronavirüs sürecinde bunun önemi çok daha e, anlaşıldı. Çünkü insanlar herkes markete, pazara, işte e, gıdaya hücum etti. Hani zaman zaman bana da hep e, şunu söylerlerdi. Hocam ya bu kadar tarım yapıyorsun da tarım o kadar da e, şeyi olan, geliri çok olan bir ürün değil. Hani on tır domates satsan bir telefon alamıyorsun diye hep söylerlerdi. Ben de evet, ama ben de şunu derdim hep, ama bir problem var, işte telefonu yiyemiyorsun.
Ma- maalesef de öyledir yani, değil mi?
Yani <laughs> beslenmenin burada önemi çok. E, beslenmenin arkasında da tabii ciddi bir tarımsal üretim var. E, ve baktığımız zaman da Türkiye gerçekten e, çok büyük bir potansiyele sahip. Yani bugün dünyada sadece bir iki ürünle e, söz sahibi olan, sesini duyuran ülkeler var. Türkiye'de baktığınız zaman o kadar çok e, zengin bir çeşitlilik var ki. Yani fındık, işte kuru meyvelerden üzüm, incir, bizim Ege'nin de
Ki biz bunların önemli önemli ihracatçılarıyız, değil mi? Bütün dünyaya bunu biz satıyoruz yani, öyle değil mi?
tabii tabii dünyada dünyada fındıkta, üzümde, incirde birinciyiz zaten.
Evet.
Açık ara birinciyiz.
Evet.
E, Bunun yanında yaş sebze meyve mesela bu yine pandemi sürecinde meyve tüketiminde ciddi bir artış oldu. E, burada da Türkiye hem kendine yeterli olduğu gibi ciddi bir e, potansiyeli var, ihracat potansiyeli var. E, buğday zaten birçok ürünün gen kaynağı Türkiye. Dolayısıyla e, dünyada da gıdanın, tarımın önemi bu dönemde çok daha arttı. Neden? Çünkü bir süreç bir başladı, sınırlar kapandı. Herkes e, işte şeye başladı. Yaptırımlara başladı, e, sınırlamalara başladı. Yani e, işte mesela en çok yasaklanan ürün buğday oldu bir anda.
Yani ülkeler kısıtlama getirdi.
Peki yani tabii insanlar geleceklerini için kaygı duymaya başlayınca önce kendi yurttaşının karnını doyurmak için belli engellemeler koymaya başladı, değil mi?
Evet. Evet. Doğru.
Tarım tarımda.
Açlık. E, e, tabii.
Çünkü birçok yani insan telefonla konuşmasa da olur ama karnını doyurmasa olmaz. Hani senin telefonundan örneğinden hareket ederek bunu söylüyorum.
Kesinlikle. Evet, evet. Kesinlikle ve Uluslararası Ticaret Merkezi var. Ee, onun düzenli olarak bu pandemi sürecindeki e, devletlerin aldığı kararları yayınlıyor. Burada baktığımız zaman doksan dokuz ülke e, ihracata kısıtlama getirmiş. Ve kısıtlamada birinci sırada sağlık ürünleri var. Yani maske var, biraz önce çıkardın. <laughs> Evet.
Evet, şu maskemiz var. Evet, evet, evet.
Bu çok değerli bir e, M T A oldu, bir ürün oldu.
Ya deli misin? Tabii ya. E, e, dünyadaki en değerli şey şu maske.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Evet, evet.
Buna e, ve dezenfektanlara ihracat sınırı getirildi, yasaklama getirildi. İkinci sırada da gıda ürünleri var. Gıda ürünlerine de baktığımızda temel gıda ürünleri olabilecek işte ekmek için un, buğday gerekiyor. Hemen buğday e, yasağı geldi.
Buğday, evet.
E, bir de yüz on dört ülkede e, liberalleşmeye, yani bu alanlarda serbestleşmeye gitti. Varsa gümrük vergilerini indirdi, sıfırladı.
Ki kendi yurttaşını doyurabilmek değil mi?
Onlara da evet, yani ihracatı zorlaştırdı, ithalatı kendi açısından kolaylaştırdı.
Onun da derdi. Kolaylaştırdı, evet.
Neden? Çünkü gıdaya ulaşabilmek için, beslenebilmek için. E, bu açıdan baktığımız zaman bu sürecin sonunda da yine gerçekten tarım ve gıda e, çok önemsendi. Bana da bu süreçte birçok yerden e, işte mesajlar geliyor, telefon geliyor, şu e, pandemi bir bitsin, gidip ben tarım yapacağım, işte balkonumda tarım yapıyorum diyen var. Aslında e, buradan konuşacağız mutlaka ama Slow Food'un uzun yıllardır yerel üretim, yerel tüketim ve bunu kültürüyle birlikte yaşatma felsefesinin ne kadar önemli olduğunu biz bir kez daha görmüş olduk.
Evet, evet. Evet. Biz aslında bugün burada Slow Food Narlıdere merkezdeyiz.
Evet, evet,
Ee, konuşmamızı Slow Food'un <laughs> Narlıdere'nin merkezinde yapıyoruz. O küçük üreticinin desteklenmesi.
evet,
Ee, <clears throat> sevgili dostum, şimdi şöyle eğilimler görüyorum.
evet,
İnsanlar artık gökdelenlerde yaşamaktansa gidip e, küçük e, bahçeli evlerde yaşamaya yönelmeye başladılar.
evet. Bahçeli bir, evet, evet, evet,
İzmir ve çevresinden, bütün Ege kıyılarından e, aç, bunun açık spekülatif değişimler oldu.
evet, çok,
İnsanlar toplu taşıma aracına binmektense yani üç kuruş para verip kötü de olsa bir otomobil almaya çalışıyorlar.
evet, doğru,
Bu pandemi süreci tarım ilişkilerinde neleri getirecektir bundan sonra? Yani bundan sonra hakikaten hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyoruz.
evet,
Tarım da eskisi gibi nasıl olmayacak?
evet.
Bunu biraz söyler misin bize?
Ya tarımda tarımda birincisi yeni bir e, tarım düzeni kurulacak, öyle söyleyeyim. Zaten bunun aslında adımları şeyden önce atılmıştı, bu pandemiden önce atılmıştı. Özellikle Amerika Başkanı Trump'ın göreve geldikten sonra hep e, milli üretim, yerli üretim, e, bunu sadece otomobil için söylemiyordu aslında. Tarım için de söylüyordu ama biz daha çok işte otomobil, demir çelik, diğer büyük diğer sektörleri ön planda görüyorduk ama bu tarım için de böyleydi. Yine hatırlarsan işte e, Avrupa Birliği, Amerika, Rusya'ya ciddi yaptırımlar uyguladı. Bu e, özellikle Ukrayna meselesinden dolayı ve Rusya o dönemde bir beş yıllık bir tarım stratejisi ortaya koydu. Dedi ki ben artık kendi ihtiyacımı kendim üreteceğim. Neden? Çünkü e, ürün aldığı birçok ülke ona yaptırım uyguladı. Yani gıda ve tarım ürünleri yaptırımın en önemli silahı olmaya başladı.
Kesinlikle yani bu buğdayın varsa istediğin kadar füzen olsun değil mi?
Evet, evet.
Bu buğdayın yoksa o füzeyi yiyecek halin yok.
Aynen öyle.
O kesin yani.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Ki bunlar birbiriyle de zaten hani füze yapıyorsun diye buğdaydan vazgeçmiyor Amerika veya yani bizdeki yanlışlık oydu zaten Türkiye'de.
Evet.
Ya e, tarım böyle hep e, ekonominin üzerinde bir yükmüş gibi. Ya insanlar uzaya gitti, biz patates mi üreteceğiz? Halbuki uzayda Mars'ta patates ekiyorlar.
Üreteceğiz tabii. Uzayda da patatese ihtiyaç var. <laughs> Evet, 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 evet.
<laughs> Yani şey ektiler, pamuk ektiler biliyorsun Çinliler.
Evet, evet.
E, Mars'a e, denemek amacıyla. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte birincisi gıda milliyetçiliği de dediğimiz e, bu kavram daha da ön planda, daha da yükselecek.
Daha da yükselecek.
Herkes kendi yurttaşım, kendi vatandaşım demeye başlıyor.
Hı hı.
Bu e, koronavirüsün ne kadar süreceği de bilinmediği için yeni dalgalar, yeni virüsler çıkacak. Dolayısıyla yeni dönemde herkes kendi tarımını, kendi olanakları ve kendi coğrafyası, biyoçeşitliliği bakımından geliştirmeye ve kendine yeterlilik sonra ihracat. Evet, buna bakacak.
Başkalarına bakmak.
İkincisi, evet, evet, evet,
Dilimizde güzel bir sözcük vardır. Hani her şerde bir hayır vardır derler ya. Yani galiba bu e, koronanın bize şeyi de e, hayrı da tarımın farkına varışımız oldu.
evet.
İkincisi diyordun, sözünü kestim, evet.
Kesinlikle. Evet. İkincisi kendine yeterlilik kavramı. Buna bazı bakanlar işte ya kendine yeterlilik ne demek artık palavra bu. Ee, Türkiye zaten kendine yeterli değildi hiçbir zaman. Bazı bakanlar işte artık sınırlar kalktı dolayısıyla e, kendine yeterlilik e, demir perde ülkelerindeki bir anlayış diye bakıyordu. Ama şimdi bakıyorum ki onlar bizden daha çok kendine yeterliliğin önemini anlatıyorlar. Bu anlamda söylediğin gerçekten çok önemli ve doğru.
Bunun farkına vardık.
Yani ön planda kendine yeterlilik olacak. Bir de biz şunu gördük.
Evet.
Biliyorsun bazı ülkeler işte özellikle gelişmiş ülkeler gidip Afrika'da değişik yerlerde arazi kiralayıp satın alıp oralarda üretim yapıp oradaki ürünü alıyordu ve oradaki insanlar açlık yaşıyor ama kendi topraklarında başkaları üretim yapıp onu e, alıp götürüyordu. Şimdi bu koronavirüsle birlikte onun da çok etkili olmadığını gördük. Çünkü sınırlar kapandı.
Kapandı, alamayacak yani.
Evet, dolayısıyla orada yerine de olsa orada kalıyor veya e, bu da çok çözüm olmadığını dolayısıyla belli ürünlerde uzmanlaşma olacak.
Ne, ne üretirsen üret orada kalacak. Evet. Evet.
Bazı ülkeler herkes kendisinin daha iyi olduğu ürünleri daha çok üretecek. E, yine bitki bazı E, bazlı besinler ön plandaydı zaten. Bu herhalde daha da artacak. Yani dünyada e, tüketim alışkanlıkları da değişiyor çünkü. Bu pandemiyle birlikte hepimiz eve kapandık. Hani dünyayı esir aldı, bizi hapsetti adeta bu virüs. Evden sipariş e, uygulaması başladı ki e, birçok e, sanal marketlerden artık alışveriş yapılıyor. Bu da önümüzdeki dönemde gıdanın, tarımın da yeniden yine şekillenmesini getirecek. Mesela paketli ürünler çok fazla e, tüketildi bu dönemde, alındı. Çünkü e, hani sokağa çıkma yasağı var.
Yani daha güvenilir bulundu belki, öyle mi?
Hem daha güvenilir hem de e, uzun süre e, evde tutulabilir. Yani tüketim tarihi bir yıl, iki yıl olan ürünler bunlar. Dolayısıyla bakliyat ürünlerine ciddi bir yönelme var, onu görüyoruz. Konserve ürünlerine yönelme oldu. Yani mesela bu pandemi sürecinde Türkiye'de de işte balıkçılar e, denizden avladıkları balığı satamadılar çünkü mezatlar kapandı.
Evet.
Birçok yerde kapalıydı ama e, konserve balık yok sattı, bulunamadı. Yani çünkü telefon açıyorsunuz, evinize onu isteyebiliyorsunuz.
Değil mi? Evet. O konserve geldi, evet.
Evet, dolayısıyla bunların bir bölümü devam edecek. Yani e, normale dönsek, normale dönsek bile şimdi telefonla veya internetle e, ürünü evine getiren biri için hem zaman açısından hem e, ürünün getirilmesindeki kolaylık açısından ya ona bir konfor sağladı, o ona devam edecek.
Bu alışkanlıklar devam edecek yani. Evet. Şimdi Tayfun Özkaya Hoca'nın sana onu sormak istiyorum.
Evet,
Bir iddiası var. Ee, özellikle bu hayvan çiftliklerinin e, bu virüsün yayılmasında, hani sadece bunda değil, işte domuz gribinin, tavuk gribinin, kuş gribinin yayılmasında da etkili olduğunu söylüyor.
evet, evet, evet,
Bu hayvan, yani bu endüstriyel yaklaşım e, de bu virüsle ilişkilendiriyor musun sen de?
evet. Yani tek başına tek başına değil ama önemli faktörlerden biri olarak değerlendiriliyor.
Değerlendirmelerin nasıl?
Bu bütün dünyada da e, konuşuluyor. Çünkü yani endüstriyel üretim e, oradaki e, şeyi ön plana çıkarıyor. Karı, e, parayı ön plana çıkarıyor. Hani sağlık, onun geleneksel üretimi, çeşitliliği yok etmesi.
Hı hı, hı.
Yani bugün işte e, Türkiye'de de son e, bay- bayram döneminde bir hafta içerisinde önce aşırı bir sıcak, kırk dereceyi geçen bir sıcaklık, sonra bitkisi gitti.
Evet, mesela Akdeniz'de narenciye bitkisi çok erken çeşitlere yazık olmuş, evet.
Erkenci çeşitler gitti mesela. Şimdi evet, yani çeşitliliği yok edersen, e, böyle tek tip üretime yönelirsen tabii ki o zaman elindeki ürün gidiyor. Ama çeşitlilik çok olursa bir bölümü gitse bile bir bölümü sana kalıyor. Dolayısıyla endüstriyel üretim tabii belli çeşitleri dayatıyor. Belli üretim kalıplarını dayatıyor.
Evet. En, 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 en büyük sıkıntı da bu galiba, değil mi? Yani evet, yani endüstriyel tarımın e, biyolojik çeşitliliğin önüne geçiyor oluşu.
Sıkıntı buradan kaynaklan tabii ki. Tabii. Evet, bir de doğayı çok tahrip etmesi, çeşitliliği yok etmesi.
Evet. Evet.
En önemlisi o, evet.
Şimdi e, yani pandemi sürecinden önce aklı başında aşçılarımız Bizim Mutfak Dostları Derneği açısından bu çok değerli.
Evet, Evet.
Hani yerel üretimi, yerel ürünleri biraz daha iyi kullanıyorlardı.
Evet.
Umarız ders olmuştur. Bundan sonra herhalde aşçılar, büyük şefler, önemli şefler daha çok yerel üretim kullanacaklardır gibi geliyor bana.
Evet.
Ne dersin?
Ee, kesinlikle katılıyorum tabii, e, senin uzmanlık alanın daha iyi biliyorsun.
Estağfurullah.
Dünyada gastronomi e, turizmi, gastronomi çok ön plana çıkmıştı bu pandemi öncesinde. Hatta geleceğin en önemli e, alanlarından birisi olarak görülüyordu ve buna yönelik turlar, geziler, ülkeler artık şehirler bununla ön plana çıkmaya başlamıştı. Tabii pandemi bunu biraz e, sekteye uğratmış görünüyor çünkü seyahat kısıtlaması var. Ama bundan sonrası için evet.
Tabii insanlar e, biraz zor hareket edecekler. En azından bu iki bin yirmide, iki bin yirmi birde gastronomi turizmi değil, bütün turizm biraz emekleyecek, duracak bir miktar.
Evet, evet, evet. Genel anlamda, evet. Tabii. Evet,
Ama önemli olan hemen İzmir'de ya da İstanbul'da, Ankara'da bir restorana gittiğimde İzmir'in ürünüyle karşılaşırsam daha sağlıklı besleneceğim.
evet.
İnsanlar sanıyorum bunu da öğrendiler, öyle değil mi?
Bunu da öğrendiler ve gerçekten bunun önemi de ortaya çıktı. Çünkü e, lojistik maliyetleri çok arttı. Yani e, bütün sebzeyi, meyveyi Antalya'da, işte Mersin'de üretip onu Türkiye'nin her yerine göndermek yerine hani İstanbul'a yakın yerlerde üretim yapmak, oradaki tarımı harekete geçirmek ki belediyeler de bu konuda çalışmalar yapıyorlar.
Yani heh, onu söyleyecektim.
Yerel yönetimler kesinlikle.
Yerel yönetimlere düşen görev var mı burada?
Yani artık aslında İzmir'de on beş yıl önce başlayan bu e, yerelde kalkınma modeli çerçevesinde e, yerelde üret, yerelde tüket mantığı giderek yaygınlaşacak ve belediyeler de
Aslında Ankara'ya ve İstanbul'a da bunu önerelim, önermeliyiz değil mi? Yani yerelde, yerelde üretmeyi.
kesinlikle onlar da başla, başladılar aslında bir ölçüde.
Şimdi tabii başladılar, onu da gözlemliyoruz.
Evet,
Yani domatesi şart değil kardeşim, değil mi?
evet,
Yani bütün on iki ay yemek zorunda da değiliz ya. Domatessiz de beslenebiliriz yani.
evet.
Biz, biz, biz e, Turfan'da diye bir şey, Turfanda'yı unuttuk öyle değil mi? Turfan'da diye bir şey.
Artık zaten mevsiminde tüketme şeyi kalmadı çünkü her mevsim her ürün var neredeyse.
Var ama işte bu mevsimde tüketmeye galiba yeniden dönmek zorunda kalacağız.
Evet. Belli ürünlerde dönülecek ama e, gelen teknolojiyle birlikte yani Antalya'da kurduğum bir serayla eğer e, altyapısı varsa işte İzmir'de Dikili'de jeotermalden dolayı çok büyük bir avantaj. Onu orada üretebiliyorsun. Yine İstanbul'da yani artık ekonomi mantığından ekoloji mantığına geçen bir dönemi yaşıyoruz.
Evet.
Herkes evet kendi bölgesindeki ürünleri daha ön plana çıkaracak. Hatta sadece orada tüketim önemli tabii ama aynı zamanda oradaki değerin e, ülke geneline yayılması da önemli. Yani herkes her şeyi üretmek yerine orada hangi ürün daha e, verimliyse oranın özelliklerini taşıyorsa, yani bugün e, nohut her yerde de üretiliyor ama ne bileyim Ovacık'ta <laughs> üretilen nohut başka bir şey var.
<laughs> Bambaşka bir şey oluyor. Evet.
Dolayısıyla evet, evet,
Tabii bu karbon ayak izi ya da su ayak izi dediğimiz sorun da yanı sıra getiriyor. Yani bir şeyi tüketirken en düşük karbon ayak izini nasıl bırakırız? En düşük su ayak izini nasıl bırakırız?
kesinlikle.
Çünkü dünya bir tane.
Evet.
Ve bu, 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 bu dünyanın sonunu getirmemek için Biz tüketicilere de görev düşüyor.
Zaten Evet.
Yani biz Mutfak Dostları Derneği'nin üyeleri, biz genellikle tüketici insanlarız.
Tabii ki, tabii ki.
Yani ama tüketiciye düşen görevi de bu pandemi süreci bize öğretti diye düşünüyorum açıkçası.
Kesinlikle. Hatta biraz önceki her şerde bir hayır vardır. Burada da kullanabiliriz. Çünkü insanlar eve kapanınca doğa biraz rahatladı. İklimdeki değişim e, dikkat çekiyor.
Dikkat çekiyor değil mi?
Tabii bütün dünya şimdi buna tabii tabii artık yani e, çünkü e, işte sanayide bir yavaşlama oldu.
Yunuslar geziyor körfezde. Evet.
Kirleten sanayiler özellikle birçok konuda e, olumlu adımlar oldu doğa açısından, çevre açısından önemli gelişmeler de oldu. Ama bunu tabii sürekli kılmak, daha duyarlı olmak ve geleceğin artık buna bağlı olduğunda insanlar evet kavramaya başladılar. Çevre konusunda, iklim konusunda, gıda konusunda daha duyarlı bir e, nesil yetişiyor açıkçası. Çünkü onlar yaşadılar.
Peki.
Biz niye evdeyiz? İşte virüsten, virüs neden kaynaklanıyor? İşte doğayı, çevreyi kötü kullanmamızdan.
Tabii. Bu kadar, bu kadar kolay yayılmasının nedeni de o. Yani.
O, evet, evet.
Çünkü yani insanlık tarihinde herhalde bu virüsler hep vardı ama bunları yok eden bir şeyler vardı ama artık onu, onu hallediyordu.
Doğa kendi içinde onu hallediyor.
Ama sen doğayı bozduğun zaman bunu halledemiyor.
<laughs> Evet, evet, evet,
Evet, söyleşinin sonunda e, Mutfak Dostları Derneği üyelerine bir mesaj verirsen, bundan sonra nelere dikkat edelim, nasıl yani üretimi önemseyelim bir şey söylersen şöyle kameraya da bakarak.
evet, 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 tabii ki. Tabii tabii, tabii ki.
<laughs>
Ee, şimdi tabii tüketim alışkanlıkları değiştiği gibi bunu sunan, bunu yapan tabii ki mutfakta olan e, şefler özellikle. Ya e, bir yörenin, bir e, bölgenin ürününü bütün tüketiciye sunmak ve onu tanıtmak, o e, insanlar çünkü artık koptular bir ölçüde üretimden. Ama o ürünü tüketme özlemleri hep var. Bunu da ancak sizler yapabilirsiniz. Dolayısıyla bence yerelden kopmadan, yani yerelde üretim ama yerelde tüketime sizlerin çok katkısı olacak. Çünkü üretici ne kadar üretirse üretsin, eğer siz onu kullanmıyorsanız çok bir anlam ifade etmiyor.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, ben teşekkür ederim.
Mutfak Dostları Derneği'nin Dost Sohbetlerinin bugünkü konuğu gazeteci yazar e, ve son dönemde Üretme Tüket adlı kitabıyla çok e, önemli bir hizmet yerine getiren Ali Ekber Yıldırım'dı. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.